Aşağıdaki şekil özel amaçlı bir otomobile takılan ve 4 bölümden oluşan bir kilometre sayacını göstermektedir. Bu sayacın en sağdaki bölümü otomobilin ilk hareketiyle sıfırdan başlayarak her kilometrede bir artan rakamlar göstermektedir. Bu bölümün 3'ü göstermesi gerektiğinde bu bölüm sıfırlanıp bir soldaki bölümün rakamı bir artmaktadır. Aynı işi ikinci bölüm 4 için, üçüncü bölüm 5 için, en soldaki bölümde 6 için yapmaktadır. Aslında olayın mantığı şu şekilde arkadaşlar. Normalde bizim sayaçlarımız şu en sağdan başlar saymaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10'a geldiği zaman 10'un 0'ı der, elde var 1 der, elde 1'i sola atar. 20'ye geldiği zaman yine 20'nin 0'ı elde var 2 der bu sefer. Ya da 29'a gelmiş olsaydı 9'u yazardı, elde var 2 derdi, 10'a bölerdi. Niye? Çünkü biz onluk sayma sistemi kullanıyoruz. Buradaki işlemde soruyu hazırlayan kişi en sağdaki sayaca üçlük sayma sistemini kullandırtmış. Sonra dörtlük sayma sistemini kullandırtmış. Sonra beşlik sayma sistemini kullandırtmış. Sonra altılık sayma sistemini kullandırtmış. Örnek demiş 18 kilometre. Şimdi 18 kilometre gittiği zaman bizim aracımız nasıl bir şey olacak? 18 kilometre gittiği zaman en sağdan başlıyor. Önce üçlük sayma sistemi. 3'e bölüyoruz. 6 kere 3 18. Kalan 0. Bu kalan 0'ı yazıyor. Elde 6 var diyor. Bu elde 6'yı bir sola atıyor. Yani dörtlük sayma sistemine atıyor. O zaman bu 6'yı da 4'e bölüyoruz. 1 kere 4 4 diyoruz. Kalan 2 diyoruz. Sonra kalan 2'yi 4'ler basamağına yazıyoruz. Elde var 1 diyoruz. Bu elde 1'i de sola atacağız. Sola attığımız zaman 5'lik sayma sistemi. Zaten 5'ten küçük bir sayı. O yüzden buraya yazıyoruz. 120 çıkıyor. 4 haneyi tamamlamak için ön kısmına da 0'ı yazıyoruz. Sayımız bu olmuş oluyor. Şimdi buna göre demiş aracın kilometre sayacı. Burası önemli. Biz 1332 kilometre gitmeyeceğiz. Sayacımız 1332'yi gösterecek. Buna göre gerçekte ne kadar gitmişizdir? İki mantığı var. Bir, şıklardan gidebiliriz. Gerçek kilometresi 104 olsa biz ne yapacaktık? 104'ü önce 3'e böleceğiz. 3'e böldüğümüz zaman 34, 102, kalan 2. Kalan 2'yi en sağa yazacağız. Sonra 34'ü bu sefer dörtlük sayma sistemine geçip 4'e böleceğiz. 8 kere 4 32. Kalan 2. Bu kalan 2'yi de yazacağız ama bundan sonra devam etmiyoruz. Çünkü en sağa 2, 2 gelmesi lazımdı. Daha devam etmemize gerekiyor. Bu şıkkın olmadığını anladık. Şimdi 107 olsaydı 107'yi önce üçlük sayma sisteminden başladık. Böldüğümüz zaman 35 kere 105. Kalan 2. Kalan 2'yi en sağa yazdık. Sonra 35'i 4'e böldük. 8 kere 4 32. Kalan 3. Kalan 3'ü yazdık. Şu an için tutturuyoruz. 2, 3. Sonra 8'i 5'e böldük. 1 kere 5 5. Kalan 3. Kalan 3'ü yazıyoruz. Elde var 1. O elde olan 1'i de en sola yazıyoruz. 1332. Cevabımız budur deriz.
Bu şıklardan gidilmiş hali. Normalde nasıl çözeriz? Normalde şu şekilde düşünürüz. Deriz ki biz 1332 yazmışız sayaçta. Nasıl yazmışız? Şurası 3'ler basamağı, 4'ler basamağı, 5'ler basamağı, 6'lar basamağı. 6'lar basamağına 1 gelmiş. Bu 1 nereden geldi? Şu sağdaki 5'ler basamağından geldi. Demek ki burada bir sayıyı biz 5'e böldük. Elde var 1 dedik. Onu sola attık. O zaman biz bunu sağa atarken 5 ile çarparak atarız. Bu 1. Sağ tarafa gelirken 5 olarak gelir. 3 de burada var. Üzerine ekledik. Demek ki burası aslında 8'miş. Şimdi 8'i 4'ler basamağına atacağız. O zaman 4 ile çarpacağız. 32. Ama bizim elimizde bir de 3 var. Demek ki burası aslında 35'miş. Biz 4'e böldük. Sol tarafa attık onları. Aynı şekilde 35'i buraya 3'ler basamağına atacağız. 3'ler basamağına atarken 35 ile 3'ü çarpacağız. 105. Bir de elde 2 var, kalanımız 107'dir deriz. Normal hali de bu şekilde olacak.